TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalımdan herkese merhaba. Benim çiçek merakım kızıma da bulaşmış ve çiçekçiden bir menekşe almış. Gördüğünüz üzere dallarına da uğur böcekleri kondurmuş şöyle. Ee, ve menekşe şu an imdat diyor. Çünkü dalları, kökleri bakın artık sığmaz olmuş. Bunun saksı değişimine ihtiyacı var ve saksısını değiştirmemiz lazım. Ve menekşe çok büyük saksı sevmez. En küçük numara sıfır numara saksılar menekşeler için ideal. sıfır numara bir saksı tercih ederseniz menekşeleriniz için iyi bir seçim yapmış olursunuz. Hemen dibindeki drenaj deliklerimizi ayarlayalım ve saksı değişimimizi gerçekleştirelim. Evet, bıçağın ucuyla drenaj deliklerini ayarladım. Şurada biraz gazetenin üzerine aktardığım toprağım var. Onu saksımın dibine atıyorum. Biraz daha torfa ihtiyacım var. Çiçek dikimlerinde torf kullanıyorum ben. Bahçe toprakları çünkü çok sertleşebiliyor. Çiçek için, çiçek verimliliği için iyi olmuyor. Bakın bu tarz saksılardan çiçekleri çıkartmak için şöyle, zaten yumuşak bir saksı bunlar, yumuşak bir plastik. Şöyle hafif hafif elinizle ezin. Bakın şöyle elinize geliyor ters bir şekilde. Gördüğünüz gibi kökleri tamamen sarmış. Artık büyüyecek hiçbir yeri kalmamış. O yüzden bunun bir an önce saksı değişimine ihtiyaç duyuyormuş zaten bitkimiz, gördüğünüz gibi bakın. Yani kökünün ilerleyebileceği hiçbir yer yok. O yüzden saksı değişimi yaparak biz şu an doğru bir tercih yapıyoruz. Bakalım şöyle, evet. Şu mesafe iyi. Azıcık daha bir torf atalım dibine. Evet. Şimdi menekşemizi oturtturalım ve etrafına torfumuzu ilave etmeye devam edelim. Ve evimizin ilk menekşesini de dikmiş olalım. Evet, şöyle bastırarak, yerleştirerek. Menekşe direkt güneşi sevmez, yaprakları yanar. O yüzden güneşin kırılarak gelmesi gerekiyor menekşelere. Evde menekşeniz varsa buna dikkat edin. Direkt cam önüne koymayın. Camdan biraz uzak mesafelere yerleştirirseniz daha güzel çiçek açar, daha iyi verimli olur. Evet, şöyle diplerini bastıra bastıra yerleştirelim.
Evet. Bu kızlarımın odasında duracak. Kızımın çiçeği. Kızımın çalışma masasında yerini alacak. Dallarında da pembe uğur böcekleriyle. Evet. Menekşemizin saksı değişimini yapmış olduk arkadaşlar. Bakın şu anki saksı onun için çok daha ideal. Çok daha sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Böyle çiçek açmaya devam edecek. Menekşeleri çoğaltmak çok kolay. Yaprağından çoğaltabiliyorsunuz. E, yaprağın dibinden yaprak kırıp suya batırın. Suda çillenir. Ben size hemen göstereyim. Bir arkadaşımdan menekşe yaprakları istemiştim. Bana menekşe yapraklarını şöyle kırıp suya koyup getirdi. Teşekkür, yani çok teşekkür ederim ona. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi çillendiler ve bunları da dikeceğim. Bunların dikim aşamalarını da paylaşacağım sizlerle. Evet, menekşenin saksı değişimini yaptık. TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalımda saksı değişimi yaptık menekşe çiçeği için. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.